Merhaba dostlar, yepyeni bir bültenle karşınızdayız. on bir Şubat Cumartesi bülteniyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yine birbirinden güzel maçlar derledik. İki adet kombin tavsiyem olacak arkadaşlar. Ee, en ideal haliyle iki kombinimi burada paylaşacağım arkadaşlar. Ve bir skor tahmini yar-, e, yarışmamız olacak yine. Ee, Kayseri, Galatasaray Kayserispor mücadelesinin skorunu doğru tahmin eden herkesi ama herkesi WhatsApp destek misafirhane grubumuzda Şubat ayı boyunca ağırlayacağız. Bunun için yapmanız gereken şu arkadaşlar, e, videoyu beğenmek, Galatasaray Kayserispor mücadelesinin skorunu doğru tahmin etmek olacak. Burada videoyu beğenip skoru doğru tahmin eden herkese ama herkesi Şubat ayı boyunca WhatsApp destek misafirhane grubumuzda ağırlayacağız. Bunun dışında arkadaşlar bizleri Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. E, bu videolara iki yüz ve üzeri beğeni geldiğinde Instagram'da da bir ideal kombinimizi veya, e, gece bir N B A kombinimizi paylaşıyoruz. E, sizler bizlere destek olun. Bizler de inanın, e, özel çalışmalarımızla sizlere destek burada elimizden gel-, e, geldiği kadar destek olmaya çalışırız. E, diyerekten hemen dilerseniz ben maçlarımıza geçmek istiyorum. Dediğim gibi bugün toplamda iki ideal kombin paylaşacağım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bizlerin kendi analizleridir. Aynı fikirde olduğumuz maçları cımbızlayıp kendi kombinlerinizi oluşturabilirsiniz diyerekten hemen ilk maçımız, ilk kombinimizin ilk maçına geçelim. Everton Leeds United mücadelesiyle başlayalım arkadaşlar. Everton Lampard'ın gelmesiyle biraz istek, moral bulduğu kesin. Ee, burada, e, F A Cup'ta Brentford'a da karşı galip gelmişlerdi. Yalnız Newcastle'a karşı iyi başladığı mücadelede sonunu getiremediler ki Newcastle maçı da açıkçası bizlere şunu gösterdi. Everton'ın hala zamana ihtiyacı var. E, Leeds United'a karşı yine bu mücadelede hızlı başlayacaklardır. E, ki Leeds United'da da gol yollarında önemli ayaklar var. Rodrigo, Rafinha gibi. E, bu mücadelede iki takımdan da gol bekliyorum. Hem Everton'dan hem Leeds United'dan gol beklediğimi belirteyim. Burada ana tercihim karşılıklı gol var yönünde olacak. Buna açılan oran bir kırk beş. İlk kombinimizin ilk maçı bu olsun arkadaşlar. Geçelim ilk kombinimizin ikinci maçına. Bayer Leverkusen Stuttgart mücadelesiyle devam ediyoruz. Ee, Bayer Leverkusen sezonun ikinci yarısına gerçekten yine bomba gibi bir giriş yaptı. Dortmund'u deplasmanda beş iki mağlup ettiler. Ki, e, hatırlay-, e, bizleri daha önceden beri takip eden arkadaşlar hatırlayacaktır. E, YouTube videomuzda da o maçı karşılıklı gol var olarak değerlendirmiştik. E, Bayer Leverkusen son üç haftada toplamda on beş gol buldu ki e, ligin ortalarında olmamıza rağmen e, Patrick Schick on sekiz gole ulaştı. Diaby on iki golde, hatta orta sahadan skora katkı veren oyuncu sayısı çok fazla e, Bayer Leverkusen'de. E, Wirtz dokuz gol, Andrich yedi gole ulaşmış durumdalar ki Bayer Leverkusen için altın çağını yaşıyor diyebiliriz. Normal şartlarda bu mücadelede ben e, tabiri caizse Stuttgart'ı ezip geçeceklerini düşünüyorum Bayer Leverkusen'in. E, burada e, benim ana tercihim en ideal haliyle maç sonu bir ve bir buçuk gol üstü yönünde olacak. Buna açılan oran bir kırk arkadaşlar. Ha bu mücadelede handikap bir seçeneği değerlendirilebilir. Maç sonu bir ve iki buçuk gol üstü de değerlendirebilir. Ki dediğim gibi Bayer Leverkusen'den rahat gollü bir galibiyet bekliyorum. Burada ana tercihim bir ve bir buçuk gol üstü yönünde ki buna açılan oran bir kırk. Bunu Everton Leeds United mücadelesinin karşılıklı gol varıyla kombinlediğimizde iki ve üzeri bir oran elde ediyoruz. İlk kombinimiz bu şekilde olsun diyerek hemen diğer maçımıza geçelim. İkinci kombinimizin ilk maçı arkadaşlar Regensburg Saint Pauli mücadelesi. Bundesliga ikiyi sizler de biliyorsunuz ki biz her hafta değerlendiriyoruz bu ekranlarda. E, sezon başından bu yana diyebilirim. E, Bundes, Bundesliga ikide şampiyonluk için çekişen Saint Pauli son haftalar bazı puan kayıpları yaşamışlardı ki e, buna rağmen Darmstadt'ın liderin hemen arkasında bir puan gerisinde ikinci sırada yer alıyorlar. E, bu yüzden e, yani Regensburg'a karşı muhakkak kazanmak isteyeceklerdir ki Regensburg sizler de biliyorsunuz her hafta değerlendirdiğimiz ekiplerden Bundesliga ikide pozitif futbol oynayan, çıkıp kendi futbolunu oynayan bir takım ki Regensburg'un bu yüzden maçları genelde çok gollü bitiyor. Gol atıp gol yiyen bir ekip. Ee, Saint Pauli'nin deplasman karnesini de ele alacak olursak deplasmanlarda kazandığı maçlarda dahi gol yedi. Bu mücadelede Regensburg'un gol bulması sürpriz olmayacaktır. Ee, Ben gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. Gollü, heyecanlı bir maç olmasını bekliyorum. Temponun hiç düşmeyeceği. Burada ana tercihim iki buçuk gol üstü yönünde. Buna açılan oran bir kırk dokuz. İkinci kombinimizin ilk maçı da bu olsun diyelim. Ve ikinci kombinimizin son maçına geçelim. Adana Denizlispor mücadelesi. Denizlispor bu sezon pek de e, beklenilen yerlerde değil ki e, transfer yasağı falan gibi böyle birçok saha dışı dış etkenle uğraşmak zorunda kaldılar. <coughs> Bu kadro bence buralarda olmayı hak etmiyor arkadaşlar. Ben Denizlispor'un kadrosunu açıkçası beğeniyorum. En azından buralarda olması, olmaması gerektiği düşünenlerdenim. Adana Spor'a gelecek olursak iyi bir çıkış yakalamışlardı. Hemen ardından bir düşüşe geçtiler. Keçiören ve Menemen'e mağlup olmuşlardı. Ki Denizlispor'u biz Trabzonspor'a karşı Türkiye Kupası'nda da izledim. O mücadelede her ne kadar mağlup olsalar da e, iyi bir izlenim verdi Denizlispor. Bu mücadelede ben Adana'ya karşı gol bulacaklarını, hatta puan puanlar dahi alabileceklerini düşünüyorum. Burada deplasmana açılan sıfır buçuk gol üstüne açılan oran bir kırk iki. Bence değerlendirilir arkadaşlar. Dediğim gibi e, Denizlispor gol bulur. Hatta daha fazlasını da bulabilir. Puan puanlarla bu deplasmandan dönebilir. Deplasmanın sıfır buçuk gol üstüne açılan oran bir kırk iki ki bunu Regensburg Saint Pauli mücadelesiyle kombinlediğimizde yine ikinin üzerinde bir oran elde ederiz ki e, ikinci kombinimizde bu olsun. Evet arkadaşlar, e, beğenilerinizle bizlere destek olmayı unutmayın. E, on bir Şubat Cumartesi günü maçlarıyla karşınızda olduk. Herkese bol şans dilerim. Yazdığınız gibi gelsin. Her şey gönlünüzce olsun.